Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yusufcan Gümüş. Sizlerle birlikte çok iyi bir video çekeceğiz. Ben ben bir tuvalete gidip geliyorum arkadaşlar. Hemen tuvaletim geliyor zaten ya. Her gün tuvalet, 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 tuvalet. Arkadaşlar şimdi tuvalete gidip geldim. Her, her videoda tuvalet, tuvalet, tuvalet videosu. <laughs> Tuvalet videosu oluyor. Ama öyle demeyelim. Ayıp biz. Arkadaşlar bu akşam, bu sabah, yani bu akşam kız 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 gidiyoruz. Hmm, bir yere gidiyoruz. O zaman videosunu da paylaşırım gene. Akşam bir tane daha video geliyor bu akşam hem de. Ne öyle. Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bir de like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Yakın zaman sabahki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.